Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ocelot'dan nasıl kedi yapılır onu göstereceğim. Hemen buradan çıkalım. Tamam, şimdi Ocelot sizden kaçacaktır. Elde var, var. Gel, gel. Bende çok kolay oldu. Tamam, tamam. Götürsene be. Tamam. Kedi oluyor. Lan bura, bura. Tamam. Öyle koydukça koşuyor. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Arkasınca koşuyorsunuz. Böyle. Sonra gelecektir. Gidiyorsunuz. Biraz eziyet talep ediyor. Evet, şimdi götür. Arada götürmüyor. Demek kara bir şeyden bu bir şey. Bu balaca. Cücü. Başka renkler de olur. Gel gel gel. Məndə çox asan oldu. Qara oldu nəsə. Heç nə uşaqlar, bu qədər. Kedi yapım buydu. Yani səbr etmək lazımdır gəlmək üçün. Sağ olun dostlar. Yeni videolarda görüşənədək.